Herkese merhabalar. Yeni bir yayında tekrardan beraberiz. Ee, geçen hafta konuk aldığımız Coşkun Temel'le e, yoğun talep, yoğun istek ve e, sitemizin aldığı reytingden dolayı e, kendisinden tekrardan bir yayın yapma isteğinde bulunduk. Kendisi de bunu kabul etti. Kendisine teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Murat Bey.
Ee, şimdi şurada e, Prestij Gazetesi olarak şunu gördük. Ee, sevilen değerli isimlere yer verdiğimizde makamı mevkisi önemli değil. Makam bile olmasa <coughs> halkın içerisinde bıraktığı tepki, etki, yaptığı hizmetler bize bu yayında çok güzel örnek oldu. E, hafta içerisinde de sürekli Coşkun'la telefonda görüştük ne oluyor ne bitiyor diye. E, kendisinden de çok olumlu tepkiler aldığını duyduk. Yani çok güzel mesajlar aldığını hemşerilerinden, memleketinden, e, milletvekillerinden, e, S T K'lardan, belediye başkanlarından bir tepki aldık.
Evet. Sağ olsunlar, sağ olsunlar. Hepsine, hepsine. S T K'lar yani.
E, şu bir haftalık süreci nasıl değerlendiriyorsun? Sende nasıl bir etki bıraktı? Duygularını alabilir miyiz? Neler yaşadın? Karşındakiler neler söylediler sana?
Tabii ki Murat Bey, öncelikle beni daha önceden de programa çıkartıp davet ettiğiniz için şahsım adına size canı gönülden ve Prestij ailesine çok teşekkür ediyorum. Ee, yani burada <clears throat> e, siyasi kimliğimize bakmadan herhangi bir e, şu anki bir siyasi bir kimliğimiz olmamasına rağmen, herhangi bir e, şeyimiz olmamasına rağmen toplum, toplumun içinden gelen bir vatandaş olarak bizi yayına kabul edip yayına çıkarttığınız için ben Prestij ailesine ve size çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Ben bu süreçte e, kimse ayırt etmeden ortak e, yani herkese aynı gözle bakıp, herkese kişisel olarak aynı mesafeden bakıp, herkese aynı zaman ayırdığın için bizzat teşekkür ediyorum. E, şunu gördük ki e, Maltepe'de geçmişe dönük yaptıklarımız e, bize artı olarak, bunlar tabii onur verici şeyler Murat Bey. E, tabii onur duydum, gurur duydum.
Kesinlikle.
E, tabii son beş günden beri ne geliş derken e, arandık sağ olsunlar. Arayan, mesaj atan, WhatsApp'tan yazan, ben hepsine canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Hepsi bizim için çok kıymetli ve çok değerliler. Gerek siyasi olsun, e, gerekse e, normal eşimiz, dostumuz, geçmişe dönük çalışan arkadaşlarımız, doktor arkadaşlarımız, hemşire arkadaşlarımız. Ben bunlara ayrı bir sayfa açmak istiyorum. Özellikle bu süreçte, pandemi sürecinde sağlık çalışanlarımıza gösterdikleri özverilerden dolayı, gece gündüzlerini demeden, e, buna bizzat da şahidim. E, bunlara bizzat da şahit oldum Murat Bey. E, ben buradan hepsine, başta Sağlık Bakanımız olmak üzere, İl Sağlık Müdürümüze, İlçe Sağlık Müdürümüze, hepsine canı gönülden bir teşekkürü gerçekten milletim adına, yani burada kendimi borç hissediyorum. Ben hep, hepsinden Allah razı olsun diyorum. Emeği geçen, hakkı, hakkını yiyemeyeceğimiz emek çalışanlarımıza, sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum Murat Bey.
Yani biz de sana teşekkür ederiz. Yani şurada da şunu gördük. Yani vatandaşın sesine kulak verilmeli. E, vatandaşın da mutlaka söyleyeceği sözler var. E, yani biz bu yayını şunun için yapmıştık. Coşkun Temel'in AK Parti yönetiminde olması gerektiği konusunda e, çevremizde bir fikir birliğine varmıştık. Ya, Coşkun Temel'in yönetimde olması AK Parti'ye, millete, herkese faydalı olacağını düşünmüştük. Beni çok kişi aradı. Yani Cumhuriyet Halk Partili, M H P'li, Coşkun bizim kardeşimizdir, orada olması bizi gururlandırır diye. Bana, bana beni çok kişi aradı.
Sağ olsunlar.
Seninle de bu konuşmaları zaten hafta içerisinde yaptık. Yani ben şunu gördüm. Yani ilçede yönetimde olsan da fark etmez, olmasan da fark etmez.
Aynen öyle Murat abi.
Yani ben şu süreçte şunu gördüm. Sanki bir ilçe başkanına bir destek varmış edasıyla bir yoğun ilgi alaka gördüm. Ben de şaşırdım, ben de tuhafladım. Ya ne oluyor dedim ya, altı üstü bir ilçe yönetiminde e, yönetici olacak. Çünkü neden öyle söylüyorum? Çoğu yöneticiyi görüyoruz. Toplantıya gitmiyor, toplantıya gitse de varlığından haberi yok. E, görevinin ne olduğunu kendisi bilmiyor. E, şimdi bu adam etkili değil, yetkili değil Coşkun kardeşimiz. Etkili ve yetkili değil ama ya Maltepe'yi, Erzincan'ı, yurt dışından mesajlar geldi, Almanya'dan mesajlar geldi. Herkes ayağa kaldırdı. Yani böyle arkadaşların e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde, M H P'de, İYİ Parti'de, AK Parti'de olması o partinin de yararına, artısının olacağını düşündüğüm için e, bu ikinci yayını yapma gereği duydum. E, peki seni arayanlar neler söylüyor Coşkun? E,
Şimdi e, Murat abi dediğim gibi işte yani bizim burada şu yayınlara baktık, arayanlara, soranlara, WhatsApp'tan mesaj yazanlara ciddi anlamda yani yanlış anlamayın hani burada teveccüh göstermeyeceğim. Sokaklarda sevildiğimizi biliyorduk ama ben hani sadece işte yani bunu Maltepe genelinde işte Maltepe'nin on sekiz mahallesinde olarak tanımlıyordum, görüyordum.
bu kadar mı?
Ama biz bunu işte e, illerden, il bazında, şehir dışından, yurt dışından keza şahsınıza ve gazetenize, keza şahsıma böyle onur edici şeyler geliyor. Tabii ki insan gurur duyuyor. Yani diyorsun ki ya o önemli olmaya yani önemli değil yani on sekizlik siyasi hayatımda bugüne kadar makam mevki sahibi olmadım ama Allah da yukarıda kalbimizi biliyor ya, arayan, soran, destek isteyen kim olduysa kimseye yok demedik Murat Bey. O yüzden biz bunu burada şunu gördük. Yani gerekse siyasi siyasi liderler, ilçe başkanları, il başkan yardımcıları aradılar, teşekkür ettiler, onur ettiler, sağ olsunlar, var olsunlar. Ben bu süreçte ayrıyetten de ayrıyetten e, bir konuya da bir hususa daha vurma, vurgu yapmak istiyorum. Ben burada e, spor camiasına, özellikle e, spor, amatör spor camiasına bu süreçte bize destek verdi sağ olsun. Tekrardan öğretim görevlilerine, başta Maltepe Milli Eğitim Müdürümüz Hüseyin Aydoğdu Beyefendi'ye mesaj attı sağ olsun.
Ara, aradı mı sizi?
E, kendisi zaten bir süreçten geçti. Sağlık problemleri vardı. Ondan sonra nüfus müdürümüz İlker Doğan şahsımı arayarak onur etti. Sağ olsun, var olsun her daim. E, varlığıyla gurur duyumuz. E, bu süreçte tekrardan <clears throat> dediğim gibi muhtarlarımıza, S T K'larımıza ismini sayamadım. Mazur görsünler beni.
Yani yüzlerce kişi seni aradı bu süreçte.
Tek yüzlerce binlerce kişinin mesajları. E, Bizi tabii ki onur etti. Gurur duyduk.
Hala buradan da yine mesajlar geliyor. Buradaki mesajları da okuyacağım.
Çok sağ olsunlar. Ben bilemiyorum tabii ki arayan.
Hatta birkaç tanesini okuyayım burada. Yine mesajlar gelmeye devam ediyor. Ee, Sonka, Fatma Sonkaya, Maltepe'de şahsını tanımaktan gurur duyduğumuz değerli bir insan, altı yıl mesai arkadaşımız, bizler sağlıkçılar olarak başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar.
Ee, Aslan Aydoğdu, emeğine sağlık, yüreğine sağlık e, diyor. Sevcan Kaygusuz, başta Prestij Gazetesi olmak üzere bizim için kıymetli olan eski sağlık çalışanı mesai arkadaşımız Coşkun e, Temel'e e, iyi ki varsın güzel insan diyorlar. E, Kamile Serpil Gökbulut, iyi yayınlar kardeşim diyor.
Teşekkür ederim.
E, Aslan Kinziz, Coşkun'un yaptığı işlerden dolayı sana başarılar dilerim. Yoluna çıkın, senin gibi genç arkadaşların başarısı gururlandırıyor diyor.
Sağ olsun.
Sabahattin Akçan, Murat Bey iyi yayınlar, gerçekten teşekkür ederim diyor. Ya aslında burada şunu gördük. Sevgi dilinin, yardımlaşmanın, kardeşliğin, dostluğun, geçmişte yapılanların hiçbir zaman unutulmadığını, insanlar da bir teşekkür için işte Coşkun'a destek verdiler, mesaj attılar, sayfayı paylaştılar.
Evet.
Yani insanlarda bir nebze olsun Coşkun'a teşekkür etmek için bu sosyal medya kanalı bir insanlarda bir fırsat oldu. Ee, buradan da e, ona teşekkür ettiler. E, Necmi Sezen abimiz iyi yayınlar diyor. Merhaba Coşkun kardeşim diyor. Sevcan Kaygusuz adam gibi adam diyor.
Sağ olsunlar.
Ee, siyasileri seninle ilgili görüşü ne oldu? Siyasilerle alakalı neler söylediler sana? Yani bu girmen için, bu işin içinde olman için sana neler söylendi?
Valla Murat Bey bizim için bizim için e, bugüne kadar söylenen bütün yazılan mesajlar, verilen söylemler dinledik.
Tavsiyeler neler oldu? Öneriler neler oldu?
Sağ olsunlar, onur ettiler. Onurlandık, gurur duyduk. Yani e, işte bazen şey yapardım kendi kendime ya, bana hep şunu derlerdi. Ya sen on sekiz sene beri uğraşıyorsun, didiniyorsun, çabalıyorsun, çabalıyorsun. Bunu niye görmüyorlar? Bunu neden görmezden geliyorlar? Neden görmezden geliniyorsun falan gibisinden. Ben de hep şu soruyu soruyorum. Demek ki e, zamanı gelmemiş diyorum. Yani her şeyi biliyorsunuz nasip, nasipten öteye geçilmiyor maalesef ki. Yani yemeği bile biliyorsunuz nasipsiz yiyemiyorsunuz.
Evet.
Bugün sosyal medya deyince işte beş gün önce aradık, aradınız, konuştuk. Teşekkür ediyorum. Şahsımı onur ettiniz. Ee, bir yayın yapmak istediğinizi arz ettiniz. Ben de tabii ki onur duyacağımı, gurur duyacağımı, şeref duyacağımı söyledim size. Siz de bir yayın yaptık. Ben inanın bu kadar kitlelere hitap edeceğine, e, tamam Erzincanlılar bazında tabii ki bizim burada bir Ersiyat Dernek Başka Derneğimiz var. Gerek e, Erzincan ilçemizin on, yani Erzincan ilimizin on sekiz ilçesinin çeşitli S T K'larında arkadaşlarımız, dostlarımız, başkanlarımız, genel sekreterlerimiz yayınımızı paylaşmışlar. Bütün Erzincan gruplarında e, sağ olsunlar, var olsunlar. Ben buradan e, ayrıyetten de Refahiye Belediye Başkanımız Çakmak Paçacı ayrıca bir yer vermek istiyorum. Gönlü güzel, kalbi güzel bir insan. Kendini şahsını tanımaktan da onur duyuyorum. Sağ olsun hep her daim bizimle her daim destek vermiştir.
Erzincanlılar olarak biz burada biliyorsunuz Murat Bey, Maltepe'de nüfus olarak nüfus bazında dördüncü sıradayız.
Evet.
E, e, tabii ki burada bir Erzincanlı olarak her şeyin bir gururu, hazını bize yaşatan ayrı bir sayfa açmak istiyorum. E, kıymetli büyüklerimiz var, milletvekillerimiz var. Sağ olsunlar yaptıkları hizmetlerle bizim de her zaman örnek aldığımız e, burada kanaat önderlerimiz var. Sağ olsunlar her daim bize destek olmuşlardır. Yanımızda olmuşlardır. Ben hepsine tekrar tek teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. E, tabii ki e, burada şimdi bir dernek tarafından yani e, kitlelere ulaşmış Türkiye bazında ERSİAD gibi bir yani Erzincan Konfederasyon Dernek tarafından e, gerek keza e, işte Refah Hizmet Gönülleri tarafından kendi ilçemdir benim.
Hı hı.
E, bütün yani ilçeleri işte Tercan, Kemah, İliç, e, aklıma gelen Otlukbeli, bütün ilçede bulunan arkadaşlarımız, dostlarımız yani hepsi bizi onur etmişler şahsımızı. E ben tabii bunları görünce otomatik olarak insan olarak tepki gösteriyoruz. İnsanız sonuçta, duygu, duygusalız. Duygu taşıyoruz, duygu yüklüyüz. E ben zaten kendim duygusal bir adam olduğum için Murat Bey otomatik olarak zaten e, tabii ki mutlu oluyorsun. Yani orada yazılan, ya şu an yayında bile yani üç kelime yazıyor. Mesela demin bir bir e, mesaj okudunuz. Hemşire bir arkadaşım. Uzun zamandan beri de kendisini görmüyorum. Bakın işte yani şu yayında bile yani sosyal medyanın işte şeyini görüyoruz burada.
Evet.
E, yani şu an sosyal medya olmasa birbirimizden haberdar değiliz. Sosyal medya sayesinde birbirinden haber oluyoruz.
Kesinlikle öyle. İnsanları birbirine yakınlaştırdı. Ee, yani yorum yağıyor. Ben yorumları okumak istiyorum.
Tabii.
Ee, bizi izleyenlere de Prestij ailesi olarak da teşekkür ederim. Gerçekten e, bizi izlediğiniz için, vaktinizi bize ayırdığınız için e, teşekkür ediyorum. Necmi Çakar, Coşkun Temel siyasette kaç yaşında başladı diyor. Bunun cevabını alabilir miyiz?
Ben askerden geldim. E, AK Parti, ben e, askerden iki bin bir yılında geldim. Ben geldikten işte ben gel, geldiğimde AK Parti kurulmuştu. E, AK Parti kurulduktan e, işte bir yaklaşık bir on ay bir sene sonra falan e, üyeliğim başladı benim.
Hı hı.
E, o güne kadar daha önceden bir herhangi bir siyasi partiye bir üyeliğim yoktu. Tabii ki geçmişimizde e, gurur duyduğumuz, e, örnek aldığımız kıymetli büyüklerimiz vardı ama ben resmi olarak siyasette e, aktif bulunmadım, görev yapmadım.
Hı hı.
E, ama e, tabii ki burada gurur duyduğumuz, onur duyduğumuz, şeref duyduğumuz tabii ki siyasi önderler, örnek aldığımız abilerimiz her zaman olmuştu.
Ya bence de şurada önemli olan şu, sen milletin kalbinde yer almışsın, milletin kalbindesin.
Evet.
Bu çok, bu her şeyden önemli.
Evet. Murat Bey zaten önemli olan kısas da bu. Yani şu, şunu demek istiyorum. Yani vatandaş, millet, halk. Ya biz vatandaşız, milletiz. Yani bu milletin Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi hani biz milletin kendisiyiz. Biz milletiz ya. Yani siyasi kimliğim olsa ne olur, olmasa ne olur. Yani ya insanlar beni siyasi kimliğim için Murat Bey bir yere sevecekse beni sevmesin. Beni Coşkun Temel olarak kabul etsin. Bir kardeşi gibi, bir evladı gibi. Küçükler bir abisi olarak, büyükler bir evladı, bir kardeşi gibi, bir yeğeni gibi beni görsünler. Yani ben bunu istiyorum kimseden. Yoksa inanın Yani AK Parti Maltepe İlçe Yönetiminde olmak veya olmamak hiç önemli değil. Bugüne kadar olmadık. Davamızdan vaz mı geçtik? İnsanlara el uzatmaktan, arayanlara görüş yap, dönüş yapmaktan vaz mı geçtik? Yok. Yine devam ediyoruz. Yine seviyoruz. Hiç sıkıntı yok. Kimseye kırgınlığımız, küskünlüğümüz yok. Kimseye bugüne kadar yaftalamadık. Kimseye yani kırıcı anlamda hiçbir zaman kırmamaya çalıştık, dikkat ettik.
Sizin seçim dönemlerinde bile e, diğer partilerle güzel diyaloglar olduğunuzu biliyorum. Yani seçim sahasında seçim karşı karşıya geldiğinizde.
Tabii ki yani siz de şimdi görüyorsunuz ki yani yorumlarda geçen kendiniz de söylemiştiniz. Yani e, gerek İYİ Parti'den, gerek Milliyetçi Hareket Partisi'nden, gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nden yorumları zaten kendiniz de görüyorsunuz. Bunu herkes görüyor. Şimdi e, bizim tabii ki yani burada Murat Bey yanlış anlamayın. Bu ülkede herkes AK Partili veya herkes Cumhuriyet Halk Partili veya herkes Milliyetçi Hareket Partili veya başka partili yapamazsınız. Siz insanlara saygı duyarsanız sevgi çerçevesi içerisinde bunu insanlar zaten görüyorlar sizlerin gözlerin. Yani gözünde gördüğü zaman o da sana ne yapıyor? Otomatik olarak dönüş oluyor. Yani siz bir insanlara saygı duyarsanız e onlar da sizi seviyorlar, bağırlarına basıyorlar.
Evet.
Bunu işte yorumlarıyla, mesajlarıyla da ortaya koyuyorlar zaten. Yani siz doğal olduktan sonra gerisi teferruat.
Ee, Necmi Bey Çakar diyor ki Coşkun Temel siyasette ilerileri görecek mi? O bizim kararımız değil. O makamdaki insanların kararı. <clears throat> Olursa AK Parti için bir artı olur. Olmazsa da zaten milletin kalbine girmiş, gönlüne girmiş bir insan. Yani Coşkun'un bu sevgisinden, saygısından eksi alacağını düşünmüyoruz. Habibe Baş, güvenilir, dürüst, dürüst insan, yolun açık olsun diyor.
Sağ olsun.
Ee, Can Fındıkçı, Coşkun Temel Başkanım e, tek semt için değil bütün Maltepe için nice hizmetleri vermiş bir kişiliktir. Kendisi ilçe yönetimi, il yönetimi kadrosunda olması bizi mutlu eder diyor.
Sağ olsun.
Ee, Süfyan Helvacıoğlu, AK Parti Türkiye'nin en büyük S T K'sıdır. Yönetimlerin sayısı bellidir. Yönetimde olunmasa da ailenin içinde olma bilinci hepimizde mevcuttur diyor.
Sağ olsun.
Ee, Hüseyin Köse, görüş ve siyasi fikriniz ayrı olsa da insanlığı ve kardeşliğimiz bir başarılı, başarılar diliyorum sana kardeşim diyor.
Sağ olsun.
Yani görüş ve siyasimiz farklı diyor.
Evet. İşte onu demek istiyorum Murat Bey.
Ee, Refik Tamer, Coşkun Bey her zaman garibin derdini yanında olduğu gül suyu onunla gurur duyuyor, duyuyor diyor.
Sağ olsun.
Ee, hakikaten çok yorum var. Uzun da yorumlar var. Bülent Gürpınar, o senin düşüncen kardeşim. Önde olanın çalışanın önünü kesmek için her şeyi yapıyorlar. Bize yapmıyorlar mı? E, alasını yapıyorlar. Hem de kendi partilerimiz yapıyor. Ben onlara kimliğimde e, söylenecek sözler var diyor. E, kardeşim Coşkun, e, sakın mücadeleden vazgeçme. Oralar kimsenin babasının malı değil diyor. Ee, Arzu Yılmaz, tanıdık tanımadık herkesin derdini dinleyen, deva olmaya çalışan bir insan. Çok yüce gönüllü bir insan diyor. Ben şunu sorayım.
Evet.
Süleyman Soylu Maltepe'ye gelmişti. Onunla bir anınız vardı. Ee, Binali Yıldırım'la hemşeriniz, onunla bir anınız vardı.
Evet.
Onları da kısa bir dinleyebilir miyiz?
Evet, evet, evet.
Şimdi e, kıymetli bakanımıza buradan saygılarımı, sevgilerimi sayenizde arz ediyorum Murat Bey. Sağ olun. Güzel bir konuya değindiniz.
Evet.
E, bakanımız evet e, Maltepe'ye geldiği zaman e, kendisine sevgimiz, saygımız, teveccühümüz her zaman olmuştur. E, sağ olsun. E, o süreçte de tabii ki e, bizim de kendine karşı bir sevgimiz, sempatimiz her zaman olduğu gibi o gün de arkadaşlarımla, işte sevgili dostlarımla, kardeşlerimle beraber e, bir pankart yaptırdık.
Hı hı.
Kendisine sevgimizi, saygımızı e, iletmek için. E, o süreçte de sağ olun. E, yine siz o, o dönemde e, bir haberimi yapmıştınız. Yine o teşekkür ediyorum size o konuda.
Haber yapmıştık, evet.
Bakanımızdan, evet, bakanımızın pankartını konvoyun önünde açtık. Sağ olsun. Bakanımız da pankartımızı gördü, indi aşağı.
Evet.
E, tabii ki yani sonuçta hepimiz insanız, o da insan. Reaksiyon gösterdi. Bizim ona gösterdiğimiz saygıyı o da bize sevgisiyle, bizi bağrına basarak e, karşılık verdi. Bunlar güzel şeyler tabii. Bunlar onur verici şeyler. Gurur duyduk tabii o zaman da. Tabii birçok birçok siyasi anılarımız var ama şimdi bunu ben hepsini tek tek anlatmaya ne gücüm yeter, ne zaman yeter.
Binali Yıldırım artı parantez açarsak hemşeriniz
Aa, Binali, Binali, Binali Yıldırım, Binali Yıldırım bizim, benim şahsım olarak ben Erzincanlıyım, ben Refaheliyim diyerek gururla söylediğim, onur duyduğum, gurur duyduğum, şeref duyduğum, örnek aldığım yaşantısıyla, yaşamıyla, siyasi tarzıyla, tavrıyla, sadakatiyle her daim Coşkun Temel'in gönlünde olmuş. Coşkun Temel de her zaman e, böyle her yanına gittiğimde, her televizyona çıktığımda kalbimi heyecanlandıran, benim e, gerçekten saygı duyduğum büyük bir dava adamı, büyük bir böyle bir dost, yol arkadaşı, değerli bir insan, kalbi çok güzel bir insan, yüreği pırlanta gibi bir insan. Ben e, tekrar kendisine buradan sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Ömrü uzun olsun, ömrü sağlıklı olsun. Cenab-ı Allah önce vatana, sonra sevdiklerine, bizlere bağışlasın onun şahsını. Ben değil, yani kime sorsanız bunu, hangi partiliye de sorsanız bunu, yani Binali Yıldırım dediğin zaman Binali Yıldırım e, yani Erzincanlılar için bir ayrıcalıktır, bir özelliktir ve bir şanstır Binali Yıldırım. Ben kendisine buradan bizzat tekrardan e, saygılarımı arz ediyorum. Ellerinden öpüyorum. Çok sağ olsun, ömrü uzun olsun.
Osman Boyraz
Vekilimiz, bölge vekilimiz sağ olsun e, Maltepe'de aradığımız, başımız sıkıştığı zaman destek istediğimiz milletvekillerimiz.
sorunları çözen.
Sorunlarımızı çözen, dinleyen bizi. Yani Osman Boyraz olarak kısa salmayalım. Yani tek Osman Boyraz değil. Burada e, milletvekillerine dayanırsak Murat Bey, e, ben yayını fazla şey yapmak istemiyorum ama şimdi burada e, Bitlis Millet, e, Bitlis'te olan İstanbul Milletvekilimiz, bölge sorumlumuz Vedat Demiröz'e de sevgi saygılarımı iletiyorum. E, yine e, Erzincan Milletvekilimiz Burhan Çakır'a, tekrar Erzincan Milletvekilimiz Süleyman Karaman'a, e, keza burada e, yani ismini sayamadığım o kadar çok milletvekilimiz var ki, yani bunlar için tek tek şimdi saymaya kalkarsak e, hepsi bu davanın emrinde.
Evet.
Hepsi sonuçta bu dava hizmet etmiş, gönül vermiş. Hepsinin niyeti halisane olan bizim kıymetli büyüklerimiz, örnek aldığımız abilerimiz, ablalarımız.
Peki e, İsmet Kulaksız abimizin bir yorumu var. Murat Bey iyi yayınlar. Coşkun kardeşim medyanın gülü diyor. Teşekkür ederiz İsmet abi. E, Sinan Karakışlıoğlu merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Buradan sizin nezdinizde yöneticilere sesleniyorum. Neden bu denli aktif arkadaşları göremiyorlar? Neden to- e, toplumda bu denli karşı olan Coşkun Temel gibi onun gibi arkadaşlar yönetimde yer almıyor diyor. E, Necmi Çakar adam olan adamı sever diyor. E, Ali Bey, e, Coşkun Temel kendisi ileride başkan olma yönünde görüyor musunuz diyor. E, Ömer Karoğlu dayı gönüllerdesin diyor. Herkesin bir siyasi hedefi vardır. Mutlaka Coşkun da hayallerinde bir yerde olmak vardır diyeyim. Ben bunu
Benim valla benim öyle çok büyük siyasi olarak çok öyle büyük ideallerim ve hayallerim yok Murat Bey. Yani bu konuda inanın ya biz Murat Bey siyaset olarak bakmıyoruz ya. Biz bu hayata yani burada elimizin gücümüzün yettiğince burada birine bir mazlum el, el, el uzatabiliyorsak, bir yetimin başını okşayabiliyorsak, bir kimsesize kim olabiliyorsak, bir dermansıza bir derman bulabiliyorsak, bir yetimi sevindirebiliyorsak, bizim gayemiz, derdimiz bu. Yoksa benim ne yönetimde olmak, ne meclis üyesi gibi bir derdim, ne il yönetiminde olma gibi derdim yok. İnanın bak, bak bu yaşıma geldim. Ne bunu herhangi bir yani gerek milletvekillerimize ne ya hiç kimseye ben böyle bir talep tarzda bulunmadım bugüne kadar. Ki yani Cenab-ı Allah takdir ederse, ben tabii ki şu an öngörülü olmak istemiyorum. Tarih ne yazar, ne yazmaz, ne yapar, ne eder bilmiyorum ama benim buradaki gayem sadece Coşkun Temel olarak burada bulunduğu ilçede on sekiz mahallede işte birilerine faydası olabiliyorsa, birilerini sevindirebiliyorsa, birilerini mutlu edebiliyorsa bundan benim için daha büyük bir haz yok ki Murat Bey. Yani akşam ben eve girdiğim zaman, evime girdiğim zaman, yani akşamleyin yastığa başımı koyduğum zaman huzurluysam, rahatsam, daha bundan bundan büyük daha zenginlik, bundan daha büyük mutluluk olamaz ki Murat Bey yani.
evet. Ee,
Şimdi
şöyle son mesaj olarak söylemek istediğin Neler var?
Son mesaj olarak ben he,
Programı kapatmadan yani kamuoyuna ne bir mesaj, nasıl bir mesaj vermek istersin?
kamuoyuna ben e, ben bizzat bizzat olarak buradan bir tek daha ne kadar teşekkür etsem, ne kadar e, hepsine buradan e, onur edici söz söylesem de bunu ben zaten yüreğimle, kalbimle söylüyorum Murat Bey. Bu zaten buradan gelmese söyleyemezsiniz zaten.
Hı hı.
Yani kalp, şimdi kalbinizden gelen dilinize vuruyorsa bu samimiyettir zaten.
Evet.
Samimi olduğunuz zaten, samimi olduğunuz için zaten yani kabul görüyorsunuz. Yani bugün yani samimi olmasanız, yapmacık olsanız zaten yani ne milletin teveccühüne mazur, ma- mazhar olursunuz ne de bu kadar zaten gönüllerde olursunuz.
Kesinlikle.
Yani siz kendinize demin ifade ettiniz ya, çeşitli siyasi partilerden bile yani şahsımızı onur edici yorumları kendiniz görüyorsunuz. Biz bunları para versek bu adamlara yazdırabilir misiniz Murat Bey? Parayla pulla yapıla, yapılabilir mi bu işler?
Hı hı.
Şimdi o yüzden ben buradan e, tekrardan herkese e, sosyal medyadan destek veren, mesaj atan, her zaman şahsımızı onur eden, ben tekrar hepsine teşekkür ediyorum. Ha bir de burada bir, bir husus daha var.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız her konuşmasında bana işte Ömerleri bulun, işte bana Ömerleri getirin, bana ben Ömerleri görmek istiyorum dedi. Cumhurbaşkanımızın her söylemi bizim için bir e, emirdir, bir kısastır, saygı duyduğumuzdur. Bizim için biz burada e, bizim örnek aldığımız bir lider olduğu için biz burada işte Cumhurbaşkanımızın dediği gibi e, Ömer olmak, bizim derdimiz bir Ömer olmak, Ömer olabilmek. Yani e, işte bir Yusuf olabilmek, bir Ömer Halis Demir olabilmek, e, bir, bir Fethi Sekin olabilmek, bir Eren Bülbül olabilmek bizim derdimiz. Vatanımıza, milletimize hizmetkar olabilmek. Yani Ömerleri bulup bulmamak konusunda işte yani herkes her yerde Ömer olabilir. Yeter ki şu kalbiyle insanları Ömer gibi davranması.
Ömer gibi davranmalısın.
Kalben yani, anladın mı? İnsanlar olduğu gibi kabullenebilmek. İnsanları bağrına basabilmek. İşte Ömer olmak budur. Adil olmaktır Murat Bey. Adaletli olmaktır Ömer olmak. Cumhurbaşkanımızın burada söylemi yani bundan ibarettir. Ömer olmak nedir? Adil, adaletli, hakkaniyetli, mazlumu gözeten, kimsesize kim olan, yetimi hakkını koruyan, mazlumu ezdirmeyen. Bizim işte aldığımız mesaj bu. Ömer olmak budur.
Evet, e, birkaç mesajımız var. E, onları da okumak istiyorum. Ya, çok uzun mesaj gelmiş. E, Salim Yüksel, çok uzun yazmışsın ama güzel yazmışsın. E, AK Parti ilçe kongresi süreci başladı. Maltepe üzerinde, Maltepe'nin tüm sokaklarında izi olan yağmur, çamur, sıcak, soğuk demeden gece gündüz her gün her koşulda AK Parti ve reis için canla başla çalışan, koşturan gerçek dava neferi artık görev başında olmalıdır diyor. Ee, önümüzdeki, e, Aslan Kinsiz önümüzdeki seçimlerde Maltepe tekrar aslına dönecek. A K P tekrar Maltepe alacak. Sen de inşallah meclis üyesi olursun diyor. Ee, Sevcan Kaygusuz halkın içinden birini yayına çıkararak bir ilke imza atan Prestij Gazetesi'ne teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ne demek? Ee, şöyle.
Onu yazan da hemşire bir arkadaş yine Murat Bey.
Öyle mi?
Evet. Yine benim eski sağlık çalışanı bir arkadaşım.
Ee,
Sağ olsun.
Jojo Başkan diyor Necmi Çakar. Ee, Mesut Ömer selamünaleyküm. M H P Gülsuyu mahalle temsilcisi olarak yanınızdayız diyor. M H P'den bir mesaj geldi.
Evet, AK Parti mahalle şey mahalle başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi'nin mahalle başkanı kendisi.
Giz Evet, e, Gizem Sonkaya yolun açık olsun Coşkun Bey diyor. E, Göksel Naçar Tuzla Erzincanlar Derneği olarak dernek başkanımız e, başarılar diliyor.
Dernek başkanımız.
Gizem Sonkaya çok yaşa diyor.
Ben buradan Murat Bey kusuruma bakmayın bölüyorum ama ben Tuzla Dernek Dernek Başkanımız Göksel Naçar'a en kalbi sevgilerimi, saygılarımı arz ediyorum. Bu süreçte çok büyük destek verdi bana. Her daim yanımızda. Bir Erzincanlı olarak, bir hemşerisi olarak biz de onunla gurur duyuyoruz. Yaptıklarıyla e, gerçekten çok başarılı işler yaptı. Sağ olsun. Biz de Erzincanlı olarak onunla gurur duyuyoruz. Sağ olsun, var olsun.
E, Sinem Temel desteklerinizi arkandayız diyor. E, Tolga Bilgin, Coşkun Temel adam gibi adamdır. Ne kadar sevilip değer gören bir candır.
Sağ olsun.
E, Aslan ki önümüzdeki seçimlerde Maltepe tekrar aslına dönecek demiş. E, Bülent Gürpınar, Sadri Alışık'ta Turist Ömer'de Ömerleri bulmak çok zor be kardeşim diyor. Bugün
Murat Bey özür dilerim. Şimdi e, arkadaşların yorumlarına ben tekrardan bir kez daha teşekkür ediyorum ama şimdi böyle bir şöyle bir de kısas var. Şimdi yıllardan beri yayın yapıyorsunuz. Tarafsız, tarafsız yayın yapıyorsunuz Prestij ekibi olarak. Biz de yıllardan beri birbirimizi tanıyoruz. Ee, bununla alakalı gördüğünüz gibi biraz önce mesela bakın sizi hiç tanımayan bir arkadaş ne kadar önemli değil mi? Hiç bak sizi tanımıyor bugüne kadar. Sosyal medya aracılığıyla size mesaj veriyor orada. Onu yazan da bir hemşire arkadaş diyor ki yani yani böyle birini yani halktan birini halkla buluşturduğunuz için size teşekkür ettiği mesajı geldi. Doğru mu? Ben mi yanlış anladım?
aynen öyle söyledim. Ee, bizi izleyen, yorum atan, destekleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yine güzel bir yayın oldu. Yorumlarınızla bizi onurlandırdınız, gururlandırdınız. Coşkun kardeşime de çıkmış olduğu yolda başarılar dileriz. Allah hayırlısını eylesin.
Amin. Amin inşallah.
Ee, yeni bir yayında görüşmek dileğiyle.
Hayır dualarını eksik etmesinler.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.